Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizinle hem kütleli volan hem debriyajlarla alakalı, baskı balatayla alakalı biraz söyleşi yapalım dedik. Şurada görmüş olduğunuz bir adet kütleli volan. Kütleli volan çıktı, mertlik bozuldu. Artık biliyorsunuz ki birçok araçımızda, aracımızda kütleli volan var. Bu ne işe yarıyor? Bu motor çalıştığında arkadaşlar ayağınızı debriyajdan, yani manuel araçlarda ayağınızı debriyajdan kaldırdığınız esnada şu şekilde bir boşluk var bunda. Bu darbeyi, ilk darbeyi emiyor ve kalkış esnasında size bir kolaylık sağlıyor bu volan. Biraz pahalı bir malzeme arkadaşlar bu volanlar. Yani e, değiştirenleriniz aranızda vardır ve kesinlikle öyle dandik marka kullanılmaz arkadaşlar bu volanda. Örneğin bu volanımız Sachs. Ford'un bir volanı. Burada da debriyaj setimiz var. Debriyajlarla alakalı şöyle bir e, sıkıntı var arkadaşlar. Biz baskı balata değişimi için bu aracı söktük. Her baskı balata değişimini söktüğümüzde şurada gördüğünüz yüzeyin aynısı bu baskıdır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz yüzeyde yanıklar var. Ve bu yanık balatanın yüzeyi tutmasını engelleyen yanıklar. Bunlar nasıl oluyor? Onlardan bahsedeyim. Ayağınızı yarım debriyaj tuttuğunuzda veya aşırı derecede yükte rampada el freni kullanmadan kalktığınızda veya e, yarım debriyajda kalkmaya böyle gitmeye aracı zorladığınızda balata baskının yüzeyini ve aynı şekilde volanın yüzeyini arkadaşlar bozuyor. Nasıl bozuyor? Bu şekilde yanmalar meydana getiriyor. Bakın. Bariz belli yanmalar meydana getiriyor. Sonucu ne oluyor? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi biz baskı balatamızın şu yüzeyleri, bu yüzeyi tamamen tuttuğunda hareket edebiliyoruz. Yani ilerleyebiliyoruz. Eğer balatanın yüzeyi baskıda doğru düzgün tutunamıyorsa bu sefer titremeler meydana geliyor. Ne zaman ki baskı balata tam yüzeyi kavradığında titreme kesiliyor ve ilerliyorsunuz. Normalde manuel volantlarımızda, yani kütleli olmayan, oynar göbek olmayan volantlarımızda biz söktüğümüzde böyle bir şey varsa tornaya veriyoruz ve taşlatıyoruz. Şimdi taşlatmayı niye yapıyoruz? Çünkü biz baskı balatayı taktığımızda biliyoruz ki baskı kısmı yeni, bunu sıfır olarak set olarak değiştiriyoruz. Fakat volant kısmında bu şekilde yanıklar oldu mu yeni baskı balatamızda, balatamız özellikle yeni balatamız volan yüzeyini tutamayacak. Tutamadığından dolayı aracınızda titremeler meydana gelecek. Bu demek değildir ki volanı taşladıktan sonra baskı balata titremeyecek. Eğer baskı balatada da adi bir mal kullanırsanız Adi bir marka kullanırsanız yine keza ne yaparsanız yapın, burayı da taşlatsanız da bunu da yeni de değiştirseniz de bu titremeler meydana gelir. Kütleli volanlar pahalı oldukları için arkadaşlar biz kütleli volanları da şöyle gördüğünüz üzere yüzeyinden bir paso aldırıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Önce baskı balatayı söküyoruz arkadaşlar. Volanın bozuk olup olmadığını, herhangi bir ses yapıp yapmayacağına bakıyoruz. Çünkü bu işlemi yapmak yaptıktan sonra eğer volanda herhangi bir ses çıkarsa, herhangi bir ses meydana gelirse veya bozuk volantı yerine takarsak baskı balatayla birlikte taşlattıktan sonra aracınızı ilk çalıştırmada veya da rolantle çalışırken lak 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 gibi sesler meydana geliyor. Ama volanda herhangi bir problem yoksa volan üzerinden bu şekilde gördüğünüz yüzey şekilde paso aldırıyoruz ve baskı balatayı değiştirip toplatıyoruz. Toplatmadığımız baskı balatalar veya da volanı taşlamadığımız baskı balataların yüzeyde sıyırma olacağından dolayı ilk kalkışta titreme olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. Peki oynar göbek volant taşlanır mı? Evet. Biz daha önce bunu defalarca yaptık arkadaşlar. Fakat oynar göbek volanı taşlaması için profesyonel bir arkadaş bulmanız gerekiyor. Nasıl yani? Çünkü bu kütleli volant oynadığı için bunu sabitlemeden, yani yerine sabitlemeden, tam gönyesini almadan eğer bunu taşlarsanız bir taraftan fazla bir taraftan eksik alma ihtimaliniz olacaktır. Bu da ister istemez kavrama noktasında titremelere tekrar yol açacaktır. Hatta ve hatta eğer şu yüzeyden bakın, arkadaşımız cıvataların oturduğu yüzeyden de paso almış. Ne kadar buradan aldıysa buradan almış. Neden almış? Çünkü baskı bu yüzeye oturduğunda eğer sadece buradan paso alırsa arkadaşlar balata içerisinde boşluk yapacaktır. Bu sefer de debriyajınız birazcık yukarıda kavrayacaktır. Bunu ortadan kaldırmak için arkadaşımız gördüğünüz üzere vidanın bağlandığı pimlerin olduğu yer, yani baskının oturduğu yerden de ne kadar içeriden paso alıyorsa aynı şekilde buradan paso alıyor. Peki başka baskı balatada ne gibi problem yaşayabilirsiniz? Şimdi bu, bu baskı balata bayağı bir büyük. Ani kalkışlarda da şöyle göstereyim. Aşırı derecede vurmada. Daha doğrusu bu manuel viteslerde ve oynar göbek kütleli volant olmayan arabalarda daha çok başımıza geliyor. Bir anda ayağınızı debriyajdan çektiğinizde gördüğünüz üzere şuradakiler yapraklar ince arkadaşlar. Ne oluyor bu sefer? Baskının içi dönüyor. Buraları kırıyor. Aslında bu kırmayı ortadan kaldırmak için, böyle bir problemi ortadan kaldırmak için güçlü motorlarda oynar göbek volant üretilmiş. Yani volantın aslında sebebi balataya zarar vermemek. Başka neler oluyor?
Bu gördüğünüz baskının arkadaşlar şemsiyeleri zamanla toz aldıkça ve zamanla kullandıkça sertleşiyor. Ne oluyor? Debriyajınız ilk günkü gibi değil, daha sert olmaya başlıyor. Bu sertliğin kaynağı da şu gördüğünüz şemsiyeler arkadaşlar. Bu şemsiyeyi basma, yani siz debriyaja bastığınız esnada bu şemsiyeyi itiyorsunuz. Şemsiye itme sertleşiyor ve siz de bunu debriyaj pedalında sert olarak algılıyorsunuz. Yani sert olarak size geri dönüyor. Pedal sert oluyor. Başka ne gibi problemler var? Şu gördüğünüz yüzeyi bilye oturuyor arkadaşlar. Bu bilya baskınız da bitmiş değil, yanmış değil. Balatanız da bitmiş değil, yanmış değil. Ama şu gördüğünüz şemsiyeler bilyadan dolayı, ayağınızı aşırı derecede debriyajdan tutmadan dolayı eriyor. Karşı taraf bilya ile birlikte bilya bunun içine gömülüyor arkadaşlar. Ve ne oluyor bu sefer? Yolda kalıyorsunuz, yine debriyajınız ayırmıyor. Böyle bir problem de var. Sert olan bir debriyaj veya da hidrolik değiştirmediniz veya başka bir problem var. Aşırı derecede pompalıyorsunuz ya da yine de yarım debriyaj kullanıyorsunuz. Bu şemsiyenin arkadaşlar ayağının kırılma olasılığı var. Bu da başımıza geliyor. Şemsiye ayağı kırıldığında vitese geçirirken biraz geçiyor ama hafif kavradığı için arkadaşlar, yani tam basamadığı için debriyaja bu sefer cartlamalar meydana geliyor. Baskı balatada böyle bir problem yaşayabilirsiniz. Çok nadir de olsa, nadir de başımıza gelse şuradaki gördüğünüz cıvataları sıktığımızda bu şemsiye kendini biraz daha içeri çeker. Neden? Çünkü bununla balatayı bastırdığımızda bu içeriye doğru gidecektir. Şemsiyeler bu tarafa doğru gelecektir. Dediğim gibi nadir de olsa bu cıvataların bulunduğu yerden çatlamalar meydana geliyor. Kullandığınız ürünle alakalı bu. Çatlamalar meydana geliyor ve çatladığı zaman ne oluyor? Bu baskı ileri geliyor. İleri geldiği için bu şemsiyeler de açıyor. Şemsiyeler araçlı için ne kadar debriyaja basarsanız basın, debriyajı ayırması ciddi anlamda zor oluyor arkadaşlar. Durum bunlardan ibaret. Baskı balatayı da bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Oynar göbek volantı da bu şekilde sizlerle bilgisini paylaşmak istedim arkadaşlar. Eğer sizin de kütleli volantınızda bir problem yoksa tamirci arkadaşınız bu volanı taşlayabilir, yerine takabilir. Ama dediğim gibi profesyonel bir taşlamacıyla, yani profesyonel bir ustayla çalışmanızda fayda var arkadaşlar. Aksi takdirde titremeleri önüne geçemezsiniz. Farklı bir marka kullanırsanız da keza titremelerin önüne geçemezsiniz.
Bunlar için de tekrar söylüyorum. Ayağınızı debriyajda tutmayın arkadaşlar. Eğer ayağınızı debriyajda tutarsanız bitmemiş olan bir baskı balatayı bu şekilde yakarak tekrar değişim yaptırmak zorunda kalırsınız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başka sorularınız varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bunları cevaplayıcı bir şekilde içerik üretmeye çalışacağım sizlere. Hoşça kalın.